Evet sevgili izleyiciler, merhabalar. Gördüğünüz gibi e, malum şartlar sebebiyle normalde e, vakıftaki odamızda yaptığımız programımıza, videolarımıza e, ne yazık ki hepimiz kendi mekanımızdan, evlerimizden e, katılmak durumundayız. Ama önemli değil, Rabbimizin bahşettiği bu imkanı da değerlendirerek e, yine sizlere ulaşabiliyor olmak bizler için yeterli. Nerede olduğumuzun çok önemi yok. Kimin konuştuğunun önemi yok. Önemli olan söylenenin ne olduğu. E, dolayısıyla biz, e, bendeniz Erdem Uygan, değerli hocam Doktor Fatih Orun ve yine değerli hocam Vedat Yılmaz ile birlikte e, hazırlayıp sunduğumuz programlarımızı bir süreliğine de böyle gerçekleştireceğiz. Rabbimiz ömür verdiğince, imkan verdiğince. Hocam hoş geldiniz Fatih Hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor hocam e, karantina günleri?
Evet, geçen Abdülaziz Hoca ile yaptığımız derste de değindiğimiz gibi hakikaten insan evde ailesiyle bile e, dört duvar odasında belli bir süreden sonra artık e, işin tadı kaçıyor. Allah e, uzun yıllar, hatta ömür boyu içeride e, kalanlara yardım etsin. Ne kadar özgürlüğün ne kadar önemli bir şey olduğunu, gezip tozmanın zaten Kur'an-ı Kerim'de sürekli gezmekten, e, dolaşmaktan e, dem vuruyor. E, Ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Özgürlüğün ve rahatça dolaşabilmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu Allah bize tattırdı.
Evet, gerçekten de öyle. Ee, İnşallah bunun kıymetini bilir. Ee, Allah'ın ayetlerine e, teslim olarak doğru hayatı e, dünyada hayata geçirebiliriz diyelim. Bu da bize ders olsun, insanlığa ders olsun. Vedat Hocam, siz de hoş geldiniz programa. Sizin nasıl gidiyor karantina günleriniz? Evdeki durum ne alemde?
İyi gidiyor çok şükür. Biz de evdeyiz, oturuyoruz. Çıkmıyoruz.
Evet, inşallah Fatih Hocam'ın e, işaret ettiği sıkıntılar yaşanmaya başlamamıştır henüz.
<laughs> Yok çok bir sıkıntı yok.
<laughs> Evet, evet. E, şimdi sevgili izleyicilerimize isterseniz e, konumuzu da ufaktan bir giriş yaparak ben e, sözü sizlere bırakayım. E, sevgili izleyiciler, bugünkü konumuz e, Kur'an'ın yoruma açık bir kitap olup olmadığı ile alakalı. Aslında bu konuda daha önce de yaptığımız programlar var, yazılar vesaireler var. Ama tabii bu üzerinde sıkça durulması gereken, belli dönemlerde belki de sürekli tekrar edilmesi gereken mevzulardan bir tanesi. Çünkü Rabbimiz aslında e, bırakın bizleri kendi kitabını, kendi nebisinin bile yorumlamasına izin vermiyor. Dolayısıyla e, burada Kur'an'ın yorumlanması diye bir şey söz konusu değil. Rabbimizin onu bizzat kendisinin açıklaması. E, Kur'an'ın bize bildirdiği şey bu. E, bu peki yorum yapılırsa nerelere varır da biz her gün e, sosyal medyada orada burada okuduklarımızla, yaşadıklarımızla müşahede ediyoruz. İşte en son yapılan e, hocalardan bir tanesinin yaptığı paylaşımlardan birine belki de birçoğunuz şahit oldunuz. E, madem korona zamanında böyle karantina günlerinde evdeyiz, işte Kabe'ye gidilemiyor, hacca gidilemiyor, şu oluyor, bu oluyor. Demek ki e, o halde e, Kur'an'ın da, e, Kur'an'dan da bizim yorumlayarak çıkarabileceğimiz gibi hac yılın her döneminde yapılabilir sonucuna varılmış. E, ve buna varılırken de yine Kur'an üzerinden gidilmiş, Kur'an kullanılmış. Niye? Çünkü yorum yapılmış. Yani siz yorum yapıyorsanız e, istediğiniz her sonuca varabileceğinizin örneği bu. bin dört yüz yıldır hiç kimse bu sonuca varmamış, bu kadar salgınlar, şunlar bunlar olmasına, bir sürü badireler atlatılmasına rağmen. Ama bugün kendisini Kur'an'ı yorumlamaya yetkili gören bir takım şahısların sayesinde nihayet hacca yılın her gününde gidebileceğiz gibi bir sonuç çıkıyor. Ee, evet Fatih Hocam, siz ne söylersiniz bununla ilgili?
Evet, maalesef öyle. <clears throat> Burada sanki e, hani e, hep böyle bir takım şeyleri değerlendirirken düz mantıktan hareket ediyoruz. E, benzerliklerden hareket ediyoruz. Oysa sonucu etki eden şeylerin farklılıklar olduğunu hep göz ardı e, ediyoruz. E, bir takım şeylerle e, kıyaslamalar yapıyoruz. O öyleyse bu da böyle olur. Şunu demek istiyorum. E, bir kanun metni, insanların yapmış olduğu kanun metni yeni gelişmeler karşısında işlevini artık yerine getiremiyorsa, nasıl bu tür sonuçlarla karşılaşıyorsak ve bunu güncelleme ihtiyacı duyuyorsak, elimizdeki metin de güncellemelere, duruma göre pozisyon almalara müsait bir kitap olmalıdır. Çünkü o da bir kitaptır gibi bir takım böyle düz mantıktan hareket ediyoruz. Oysa biraz önce de söylediğim gibi sonuçları etki eden şey benzerlikler değil, farklılıklardır. Evet, biz elimizdeki Kur'an'a da kitap diyoruz. Bir meclisin yaptığı anayasaya da kitap diyoruz. Ama ikisi arasında da yüzlerce, binlerce benzerlik olabilir, mümkündür. İkisi de basılır, işte uygulama zorunluluğu oluşturur, Bir takım yaptırımlar içerir, insanlar arasındaki ilişkileri düzenler, devam eder bu benzerlikler ama ikisi arasındaki bir fark her şeyi değiştirir, her şeyi. Bütün benzerlikleri çöpe attırır. O da birisinin insan eliyle yapılmış bir düzenleme, bir kitap olduğu, diğeri de bütün kainatı yaratan, dünü bilen, bugünü bilen, yarını bilen, bizim ne olduğumuzu, bizim neler yapabileceğimizi, bizim ne tür gelişmelere bu işi şey vardırabileceğimizi, her şeyi bilen yüce yaratıcının indirmiş olduğu bir kitap. Şimdi bu iki kitap arasındaki fark bütün sonuca etki eder ve artık benzerlikler üzerine söylenen her şeyi bir çöp haline getirir. Dolayısıyla biz e, böyle düz mantıktan hareket ediyoruz. Bir tarafta Allah'ın kitabı var. E, tek bir kelimesi üzerinde bile Allah'ın nebilerinin dahi e, tasarrufta bulunma yetkisinin olmadığı, bana görenin, amanın, e, o, o zaman öyleydi gibi e, cümleler kurmanın mümkün olmadığı bir kitap var. Ötede de insanların zaten daha ilk yaptığı anda bile milyonlarca hatası, yanlışı, eksiği, gediği olan bir kitap ile bunun karşılaştırılması, e, efendim o zaman öyleydi, şimdi milyarlarca insan var, bunların hepsini senenin iki günü, üç günü oraya toplamak imkansız gibi bir takım kurgularla e, hareket edersek işte maalesef böyle sonuçlara varız. Sizin e, bu miras hukuku ile ilgili çalışmalarınızı yaparken e, tespit ettiğiniz güzel şeyler vardı. Şimdi bir takım kurgular, mirasta da öyle. E, şimdi diyor ki o zaman e, kadınlara mirastan pay verilmiyordu. Kim söylüyor sana bunu? Yani Mekke'nin, Mekke şehri, orta mahallesi muhtarının arşivinden aldığınız bir belge mi var önünüzde ki böyle bir belge olsa ne kıymeti harbiyesi olabilir ki? Böyle bir şey yok. Ee, böyle bir kurgu. Öte taraftan e, Kur'an-ı Kerim'de kadın ile erkek arasında farkın olmadığı durumlar bile söz konusu iken, yani zaten sizin bu iddianızı Kur'an'ın bizzat ayetleri çürütmüş iken, bir takım böyle e, sihirbazlık numaraları yaparak bak o zaman şöyleydi, e, durum bugün farklı. E, hangi e, akli gerekçeyle insanların iki gün, üç günde e, bu işi yapmasının önünde bir engel görüyorsun? Hangi gerekçeyle insanların bir gün içerisinde Arafat'ta, ya dünyadaki bütün insanları bile oraya toplamak mümkün. Geçen bir televizyon programında şu an hali hazırda dünyadaki bütün insanları yan yana bir araya getirseniz Türkiye'deki Çankırı ilinin yüz ölçümü kadar bir alan e, kaplıyor. Siz hangi matematiksel, hangi bilimsel bir done ile e, insanların e, iki günde, üç günde oraya toplanmalarının bugün bile mümkün olmadığını, yarın da mümkün olmayacağını söylüyorsunuz. Bu tamamen hayali, kurgusal bir şey.
Evet.
İnsanların bugün yeryüzündeki bütün insanların tamamını siz Arafat Meydanı'na toplayabilirsiniz. E, o zaman,
E, hocam hakikaten de şimdi mesela siz, evet buyurun buyurun.
e, o zaman hangi gerekçe ile e, Kur'an müdahale et, yani şöyle bir şey olabilir. Ya burada elimde çok güçlü bir gerekçe var. Ben bundan hareket ile e, böyle bir şey getiriyorum. Bu güçlü gerekçe ki nerede? Kimi ikna ettiniz? Yoksa siz söylediniz, insanlar da benim sözüme itibar eder diyerek mi bunu, bunu söylüyorsunuz? Dolayısıyla hani mirasta öyle, bir takım ibadetlerde öyle. Bunların tamamı kurgusal şeyler, hayali şeyler. Hiçbir zaman üç beş duygusal anlamda size bağlı olan üç beş adamın dışında hiç kimseyi ikna edemeyeceğiniz donelerle Allah'ın kitabına böyle müdahaleler yapmamalısınız. Ama maalesef bugün moda öyle işte.
E, hocam siz konuşmanızın başında dediniz ki e, insanlar bir kanun metni e, yaptıklarında belli bir süre sonra bu metnin içerisinde e, bir takım problemlere çözüm bulunamadığı ya da gelişen bir takım e, şartlar ve zamanın ilerlemesinden dolayı e, değişiklikler yapılması gerektiği ihtiyacı ve değişiklik ihtiyacının ortaya çıktığı görülebilir ve o zaman da bunun e, gerekleri yapılır. Bunun gerekleri yapılırken bile, yani insanın yazmış olduğu bir kanun gerekleri yapılırken bile zihinde şu vardır. Ya bunu zamanında yaparken bunu düşünememişiz denir veya o zaman böyle bir şey, böyle bir durum ortada yoktu. O devir için böyle bir durum düşünülemezdi. O yüzden böyle yapılmış ama artık o zaman hayal bile edilemeyecek bir seviyedeyiz veya şartlar o zaman hayal bile edilemeyecek durumda der. Bu düzenlemeyi yapan herkes gerekçe olarak zihninde bunu düşünür veya söyler. Peki Allah'ın kitabına böylesi bir e, güncelleme yapıldığı zaman, e, onun kitabı yorumlanarak e, içerisindeki bir hüküm değiştirildiği zaman, zihin e, arka planında e, ortaya çıkan gerekçe bundan farklı olmayacağına göre o gerekçe kime karşı yapılmış oluyor?
Çok doğru. Bu beraberinde e, ilkel, iptidai, ne yaptığını bilmeyen, ötesini göremeyen bir tanrı inancını da mecburen insanların zihninde tasavvur etmesi veriyor.
Aynen öyle. Aynen. Düşünememiş, sorunu görememiş. Evet.
Tabii. Tabii maalesef öyle. Aynen dediğiniz, kaldık yerden Bey.
İnsanlar kendi yaptıkları metinleri bile güncellerken elleri titriyor. Bakın mesela şahit olduğumuz yeni daha birkaç gün önceki hadise değil mi? Birileri bu işte virüs meselesi sebebiyle yardım toplama gayretine girdi. Bu defa resmi organlar ne dedi? Kardeşim bu bir devletten bahsediyoruz. Bu devletin bir kanunu var, anayasası var. Bak öteki adam belki insani bir şekilde böyle bir şey yapıyor. Ya bugün yapmayacaksan bunu ne zaman yapayım diyor. Ama öte taraftan ne deniliyor? Ya bu ülkenin bir kanunu var, yasası var, bir, bir sistemi var. Önüne gelen bunu yapamaz. Şimdi birisi çıkıp ya kardeşim o kanunu yapan da sensin. E, görmezden gel veyahut zaruret halidir, e, boş ver, e, şey yapma, biraz müsamaha göster. İnsanlar kendi eliyle yaptıkları kanunlarda bile bunların e, böyle e, aşılmasını, bunların törpülenmesini kolay kolay kabul etmiyorlar. E, öte tarafta e, Allah'ın yaptığı bir kanun için, onun yazmış olduğu bir kitap için insanlar lakayt bir tavırda bulunabilirler mi?
Evet, evet. Ee, hocam teşekkür ederiz. Biz Vedat hocamızı da dinleyelim. Vedat hocam buyurun. Ee, bu yorumla ilgili, Kur'an'ın yorumlanması ile ilgili sizin sözlerinizi de alalım.
Tabii şimdi yorum dendiği zaman ne kastedildiği de çok fazla anlaşılmıyor. İnternet üzerinde yapılan işte yorumlara vesaire baktığımız zaman bizim burada söylemiş olduğumuz şeylere de diyorlar ki ya siz o kadar konuşuyorsunuz orada yirmi dakika, yarım saat. E sizin orada söyledikleriniz de yorum. Ya şimdi Hoca Fatih Hoca mesela bu kanun örneği verdi bir tane. Kanun üzerinde yapılan şeyler. Bu da bir yorum vesaire. E siz de paso yorum yapıyorsunuz ama yorum yapılmaz diyorsunuz vesaire. Şimdi bizim yorumdan, yorum derken neyi kastettiğimizi millet anlamıyor. Millet anlamadığı için de işte kötü niyetli bazı kişiler bence bunu istismar ediyorlar. Ve bunun üzerinden bir kara propaganda geliştiriyorlar. Ya bu zaten kendileri yorum yapıyor. Başka yapanlara eleştiri getiriyorlar vesaire diyorlar. Ya bizim burada yorum dediğimiz şey aslında şu. Kur'an'ın, Kur'an'dan çıkan nasların, hükümlerin, hikmetlerin sabit olduğu, yani bunların, bunların Allah tarafından belirlendiği, bunların değişemeyeceği, yani mesela atıyorum işte miras konusu. Bu hükümler sabittir. bin dört yüz senedir sabittir. Kur'an indiği günden beri sabittir. Yorum ile siz bu hükmü değiştiremezsiniz. Yani yorum ile siz kalkıp da e, aslında burada kadını kız, erkeğe verilen pay kızın iki katı olmasına gerek yok, eşit olabilir diyemezsiniz. İşte biz bu tarz bir yorumun, yani nasları, hükümleri, Kur'an'daki bir takım buyrukları, Allah'ın sınırlarını değiştirebilecek, bunlarda bir takım oynamalar yapacak ya da bu Allah'ın sabitlediği sınırları esnetebilecek bir takım şeyler olamayacağını, Kur'an'ın buna açık bir kitap olmadığını ifade amacıyla biz bu yorum ifadesini söylüyoruz. Ama bu e, Kur'an'ın hükümleriyle ilgili tabii ki e, bu hükümlerdeki bilgeliklerle ilgili, hikmetlerle ilgili, e, bu hükümlerin nedenleri ve sonuçlarıyla ilgili tabii ki sabaha kadar konuşabilirsiniz. Yani mesela Kur'an'ın el kesme hükmünün nedenleri, sonuçları, e, bunun arkasında yatan o e, hikmet nedir, bilgelik nedir, bununla ilgili haftalarca da konuşabilirsiniz. Ama siz kalkıp da
Bu değerlendirme olur, yorum olmaz.
e tabii işte yorum derken biz neyi kastediyoruz onu anlatmak amacıyla söylüyorum.
Değerlendirme olur.
Ama şunu diyemezsiniz ya burada bence e, el kesmekten bahsedilmiyor. Burada bahsedilen şey şu, bu da benim yorumum. Ben böyle yorumluyorum. Yani böyle bir şey kesinlikle mümkün değildir. Kur'an da buna açık bir kitap değildir. Öncelikle bunu söylemek lazım. Yani bizim yorum derken kastettiğimiz şey bu. Yani böyle bir şeyin olamayacağına dair. Kaldı ki Kur'an zaten ayetlerinde bunu defalarca söylüyor. Kur'an'ın bir defa kendisi mübin bir kitap. Yani Kur'an kendisini mübin olarak ifade ediyor. Açık. Yani yorum yapacak bir şey yok. Çok açık, çok net. İkincisi ayetlerine beyinat olarak Kur'an ayetlerini bu şekilde tanımlıyor. Ayatun beyinatun. Biz bu Kur'an'ın ayetlerini beyineler şeklinde indirdik diyor. Yani apaçık birer belge. Apaçık birer belge e, söz konusu olduğunda artık ya e, bana göre bu, sana göre busu olmaz bunun. Ki kaldı ki bu apaçık belgeler geldikten sonra ihtilafa düşmeyi de Allahu Teala büyük bir günah sayıyor. İşte e, Ali İmran suresinin e, yüz beşinci ayetinde şöyle buyuruyor. Ve la tekunu kellezine teferraku ve ihtelefu min ba'di ma ca'ehumul beyinat. Biz o beyineler kendilerine geldikten sonra ihtilafa düşen, ayrılık çıkartan ve e, gruplaşan kişiler gibi olmayın. Ulaike lehum azabun azim. İşte onlar için çok büyük bir azap var. Yani Allah-u Teala çok net bir şey söylüyor. Bu ayetler geldikten sonra artık sizin bir takım ihtilaflar yaratıp e, ya benim görüşüm bu, senin görüşün bu. Biz iki farklı gruba artık grup haline geldik artık deme lüksünüz yok. Çünkü Kur'an buna müsaade etmiyor. Bu beyine olduğu için bu ayetler e, herkesin aynı konuda aslında ittifak etmesini gerektiriyor. Kur'an-ı Kerim bunu gerektiren bir yapıda inmiş. Dolayısıyla da bu tarz bir yorum farkı. Yani az evvel söylediğimiz tarzda ya bu ayetin hükmü bana göre şöyle, şuna göre böyle, burada bana göre namaz var, üç vakit, şurada ona göre beş vakit vesaire. Böyle bir farklılık olması Kur'an'ın yapısı, yapısına uygun bir farklılık değil.
Vedat Hocam, bu e, söylediğinizin bir delili de bu iddialarda bulunan hocaların, ki özellikle hocalar olduğunu söylüyorum çünkü bizim bu söylediklerimiz zaten hocalarla ilgili şeyler. Yani bu yorumları yapanlar kendilerini özellikle Kur'an'a nispet eden, Kur'an e, üzerinden insanları Kur'an'a çağırmayı misyon edindiğini iddia eden hocaların söylemleri. Yoksa e, başka türlü hiç kimsenin e, mesela çok eleştirdiğimiz ve onların da eleştirdikleri haklı olarak e, geleneksel din algısına sahip e, kişilerin bu ayetlerle hiçbir sorunları yok. Veya bu ayetleri yorumlayıp da hükümleri değiştirmekle ilgili hiçbir çabaları yok. Böyle bir şey yok. Ama bunu yapanlar ne yazık ki kendisini Kur'an'a nispet edenler. O yüzden biz bu söylemimizi hocalar için söylüyoruz. Ee, Kur'an'ın yorumlanması mümkün değildir. Bunun bir delili de bu yorumlama işini yapan kişilerin bizzat kendi mealleridir. Yani e, Kur'an'da hırsızın elinin kesilmesi deniyor ama o aslında gücünü kesmektir diyen adamın mealinde de elini kesin yazıyor. Veya işte Kur'an'da e, kadının başı örtülmemi, e, o başörtüsü değildir, örtüdür. E, herhangi bir örtüdür. İşte örtülmesi gereken baş değildir, göğüs açıklıdır diyen adamın mealinde de başınızı örtün, yani başörtüsü yazıyor. Yani dolayısıyla bunlar o kadar Vedat Hocam'ın söylediği gibi mübin, e, ayetleri açık bir kitap ki siz bunu meal verirken, çeviri yaparken bozamıyorsunuz. İnsanlara anlatırken yorumla bozduğunuzu söylüyorsunuz. İşte o yüzden de e, buradan yorumun caiz olmadığını e, görmüş oluyoruz. E, buyurun Fatih Hocam.
Evet, hakikaten bu da önemli bir tespit. Ee, şu an yapılanlar, yani Allah'ın Kur'an'ı e, önceleme e, sloganı e, altında yapılanlar e, geleneği mumla aratır e, halde.
Evet, maalesef öyle.
E, çünkü sizin de biraz önce söylediğiniz gibi gelenek e, Allah'ın eli ne demek, Allah'ın arşı ne demek gibi e, pratik değeri olmayan ve ana yapıyı, ana omurgayı zedelemeyen bir takım şeylerde tartışmış, durmuş, vakit geçirmiş. Oysa şu an yapılan iki kere ikinin dört ettiğini kabul etmeme noktasında. E, Allahü Teala miras hükümlerinde rakamlardan bahsediyor, rakamlardan. Yani herhangi bir e, mistik kavramdan, e, herhangi bir mecazi ifadeden e, bahsediyor olsa da acaba e, bununla kastedilen hakikat midir, mecaz mıdır, e, nedir tartışsak hadi neyse. İki kere ikinin dört ettiğini tartışma noktasına geldiysen artık sen haddini aşmışsın demek. Bu e, tefsir faaliyeti, tevil faaliyeti falan olmaktan çıkar. Bu artık
Bu bizzat tahrif faaliyeti.
Faaliyet hocam.
Tabii yani bu artık e, olayı tamamen köküne dinamit koyma aşaması demektir. Dolayısıyla buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, say, biraz önce söylediniz, e, elinin ke- kesin diyor, başını örtün, e, mirasta kız erkek arasında ikili birli. Ya bunun neresini tartışacaksın? Bunun tartışabileceğin, tutabileceğin tek bir damarı var. O da ya bu kitap o zaman indirilmişti, bugün ayrı. Ha, işte o zaman da senin ilah ka- kafandaki ilah algısıyla e, benim ilah algım farklı demektir.
Evet, o...
Yani benim e, iman ettiğim, secde ettiğim Allah'ın söylediği hiçbir harf, hiçbir kelime ne eskir, ne mekana göre değişir. Bunun e, en e, yakın zamandaki örneği milyarlarca insan gözle görülmeyen bir virüs sebebiyle evlerine e, şey oldular, hapsoldular. E, daha düne kadar bilim kurgu filmlerini izliyorduk değil mi? Daha düne kadar uzaylılar geliyordu ama büyük ülkeler birkaç füzeyle bunları hallediyorlardı. Göktaşlarını paramparça ediyorlardı. Neler yapmıyorlardı bilim kurgu filmlerinde. Ne oldu? Şu an insanlık hangi noktadaymış? Allah bunu da bize gösterdi. Yani başladığımız seviyeden belki gram ileride değiliz. Yani uçağa binerek, arabaya binerek, cep telefonu kullanarak biz bin dört yüz yıl önceki insandan farklı bir insan falan değiliz. Bunu en güzel örneğini Allah bize birkaç aydır bütün dünyaya gösteriyor.
Üstelik hocam sebep ne? Yine insanın açgözlülüğü, doymak bilmezliği, yarasadan <laughs> adam yemek yapacak, yiyecek diye Allah'ın başka yemeği kalmadı, bir nimeti kalmadı. Ee, insanlığın başına böyle bir e, bela getiriyor.
Evet.
Ee, işte Allah buyuruyor ya, e, karada ve denizde insanın kendi eliyle yaptığı yüzünden e, fesat çıktı. Fakat Allah bunların bir kısmını onlara tattırıyor. Yani yine tattıran Allah ve Allah'tan ki tattıran Allah, çünkü bir kısmını tattırıyor yaptığımızın.
Evet.
Hepsini de değil. Ee, hocam çok teşekkür ederiz. Herhalde e, Vedat Hocam nedir süre durumumuz? E, birazdan bitirmemiz gerekiyor.
Ya süreyi şu an göremiyorum ama
Göremiyoruz ama epey bir zaman oldu. İsterseniz e, bu videolarımızı daha sık yapalım.
yirmi beş dakikaya yakın oldu.
Pardon Vedat Hocam, buyurun.
Ben yirmi beş dakikaya yakın oldu diye görüyorum şu an.
Tamam. <laughs> O zaman e, bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna gelmiş oluyoruz. Hocam ekleyeceğiniz başka bir şey var mı Fatih Hocam?
Valla şimdi e, Vedat Hocam ayet okudu. E, siz de bir ayete atıfta bulundunuz. O zaman ben de bir ayet okuyayım ki yapılan işin e, ne anlama geldiğine dair e, belki bir e, fikir verir. Şimdi bu Meryem suresinin doksan ve doksan birinci ayetleri Allah-u Teala burada tekâdü semâvâtu yetefattarne minhu ve tenşakkul ardu ve tahirul cibalü hedda. Yani neredeyse Gökler parçalanacak, yer yarılacak, dağlar yıkılıp yerle bir olacak. Neredeyse o hale geldi. Yani e, şey çevresel e, tepki bu. Niçin? Ende avlir rahmani velede. Rahman evlat edindi dediler diye. Ya bakın, bir insanın ağzından, iki dudağının arasından çıkan bir söz karşısında Allah e, kainatın, e, bizi etrafımızdaki dağların, taşların, gökyüzünün, yerin e, tepkisinden bahsediyor. Ne kadar basit bir cümle değil mi? Allah'ın çocuğu, işte İsa Allah'ın çocuğudur. Belki de bunu Allah rızası için söylüyor yani. Bir, muhtemelen sorsak e, İsa'yı yüceltmek için e, söylüyor.
O da bir yorum aslında.
Ama evet, <laughs> evet e, Allah insanın ağzından çıkan bu söz sebebiyle e, göklerin neredeyse e, parçalanacağını, yerin darmaduman olacağını, e, dağların un ufak olacağını, bu hale geldiğini söylüyor. Şimdi bir de bizim ettiğimiz laflara bakalım, değil mi? Allah e, o zaman e, ya kadınlara vermiyorlardı da e, bunu tam söyleyemedi, ya bari e, yarısını verin diyerek işi kurtardı. Hırsızlık olayı e, ya siz zaten e, böyle yapıyorsunuz, iyi tamam e, böyle devam edin, daha sonrakiler bunu düzeltir. Şimdi bu laflar mı ağır? Burada e, belki İsa Aleyhisselam'a mı yüceltmek için söylenen e, bu söz mü? Şimdi e, Allah'ın kitabıyla alakalı bugün tarihselcilik bağlamında neler söylendiğini değil mi? Hepimiz biliyoruz. E, işte keşke Kur'an yazılmasaydı, gerek yoktu, yazıldı, başımıza bela oldu diyorlar değil mi? Bu, Bu noktaya geldi.
O noktaya geldi hocam. Onu söylüyor.
Şimdi bu söz mü daha ağır bir söz, şuradaki söz mü? Dolayısıyla bunların bu dünyada olur mu bilmiyoruz ama ötedeki karşılığı yani hayal, hayallerimizi zorlayıcı bir karşılık olur diye ben e, tahmin ediyorum.
Evet. E, hocam isterseniz <clears throat> şimdi e, yorum olmayacağını, yoruma açık bir kitap olmadığını vurgulamaya çalıştık. Bununla ilgili sayısız ayet okuyabiliriz ki okuyacağız e, ilerleyen bölümlerde. Bundan sonra da e, bir sonraki programımızda da belki peki yorum olmayacaksa ne olması gerekir? Biz o zaman e, bu kitaptan nasıl e, bilgi edineceğiz veya işte yaklaşımımız ne olmalı e, bu kitap üzerinde çalışırken bununla ilgili bilgiler verebileceğimiz bir bölüm daha yapmamız e, ihtiyacı hasıl olmuş gibi duruyor. Ne dersiniz Vedat Hocam?
Evet.
Olur, çok iyi olur.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Peki ben e, herkese e, sağlıklı, huzurlu, e, mutlu günler diliyorum evlerinde.
Ee, eyvallah hocam. Ee, aynen bizden de sağlık, mutluluk, huzur. Rabbimiz yardımcımız olsun. Bir an evvel bu azabı üzerimizden kaldırsın inşallah. Vedat hocam, sizin de son sözünüzü alalım, kapatalım.
İnşallah herkes daha güzel günlerde, yani vakıftaki odamızda vesaire çekimleri.
<laughs> Evet, ben de onu diyecektim. İnşallah vakıftaki odamızda tekrar e, görüşmek üzere. E, hoşça kalın.